Efendim eskilerin zarf ile mazruf arasında bir uyum dedikleri bir şey vardır. Ne demek zarf ile mazruf arasında? Bir söz ve bu sözü eden adam arasında bir uyumun olması lazım. Ancak bizim şakülümüzü kaydıran çokça hadise olduğu için geçtiğimiz yıllarda artık meydanlar boyundan büyük laflar eden adamlarla dolu. Her yer Polat Alemdar dolu biliyorsunuz. İşte bizde bu işler böyledir şeklinde anlatan amcalar var ya. Bunlardan bir tanesine bir gün sordum. Siz kimsiniz dedim. <laughs> Bizde diye anlatıyor ya. Siz kimsiniz dedim. Arkası boş tabii yani. Arkasını dolduramadıkları bir hikaye olsun. Ama netice itibariyle zarf ile mazruf arasında bir uyumsuzluk var. Bu da nedir? Sözü eden ile ettiği söz arasında bir uyum yok. Yani ufacık çocuk yeri geldiğinde Kagemusha filminde de vardı ya, yani minicik çocuk krallık yapıyor. Olmuyor yani. Neyse sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar derken sağımda ve solumda iki Ezgi Hanım ve Duygu Hanım var. Onlarla konuşuyorum. Prozodimiz kaydı. Prosodi nedir? Prosodi bir şarkının güftesiyle bestesi arasındaki uyumdur. Yani şarkının güftesiyle bestesi arasında uyum yoksa sıkıntı. Mesela benim çok sevdiğim bir şarkı, bir rast şarkı, Tatyos Efendi'ye ait. Şöyle dinlediğimde gözlerim doluyor falan, içim bir ihtizaza geliyor, acayip. Fakat şarkının sözlerini mırıldanmaya başladığım anda şöyle: Çeşmi celladın ne kanlar döktü kağıthanede. Değil mi? O çok garip yani. Bir tane de mesela yine çok duygulu bir şarkıdır. Çok severim. Hakikaten adamın içini kaldırır ve alameti farikası gibidir. Kaptanzade Ali Rıza Efendi'nin Ufuklara Yaslanmış Yorgun Dağlar Sırayla. Efendim, Ufuklara Yaslanmış Yorgun Dağlar Sırayla şarkısı tam olarak şöyle biter. Belki dirilirim içsem elinden senin çam kokulu bir tasçık ayran. Allah aşkına yani o kadar duygulu bir şarkı. Ayran diye biter mi diyorum. Bakıyorum bir prosodi nakısası var. De besteleyecek şiir mi bulamadınız Allah aşkına merhum Kaptanzade Hazretleri diyorum zaman zaman. Ama bununla birlikte bir prosodi harikası. Çok güzel şarkılarımız da vardır. Nedir mesela? Senden bilirim yok bana bir faide ey gül. Gül yağını eller sürünür çatlasa bülbül. Orada bülbül çatlarken var ya böyle falan. Çok acayip bir şey. Neticede efendim güfte ile beste arasındaki uyumun prosodi olduğunu böyle uzun bir misalle anlatmış olduk. Bakın bir prosodi tartışması da İstiklal Marşı'nda çıkmıştı hatırlarsanız. Efendim Zeki Üngör'ün bestesi Mehmet Akif'in yazdığı şiire uygun değil. Evet belki de değil. Doğru. Ben de katılırım. Yani O B falan gibi garip garip şeyler çıkıyor arada sırada. Doğru, güzel değil, olmuyor şeyi. Fakat ben dinlediğimde şuramı hop küp ettiren bir şey o. Bizim milli marşımız ya. Çok da uzun tartışılması gerektiğine inanmam. Neyse efendim, onu alalım bir kenara. Şimdi başka bir şey konuşacağız. Konuşacağımız mevzu şu. Prozodimiz neden kaydı? Prozodimiz şundan dolayı kaydı ki hepimizin önemli adam olma ihtiyacı var ya. Şimdi bu WhatsApp mevzuları konuşulmaya başlandığında ben bu arada Big Data'yı falan hiç reddetmem, onu da söyleyeyim. Big Data diye bir şey var. Tamam, doğru. Adamlar bizim bir şeyimizi topluyorlar. Hiç itirazım yok. Aşı ile ilgili mevzular da istatistiğe giriyor. Buna da bir itirazım yok. Fakat sen İstanbul'un yahut bir Anadolu şehrin, Kırşehir'in kenar mahallelerinden birinde bakkallık yapan Hacı Hasan abisin. Yani senin psikolojini bozarak acaba benim peşimde MI6'in kaç tane ajanı var, kaç tane CIA ajanı işi gücü bıraktı benim gündelik hayatımda, okey masasındaki arkadaşlara akşamleyin taş çaldım ha falan şeklindeki hikayelerini yazdığın mesajlarla ilgilenir diye. Amcacığım niye bu kadar bozuyorsun psikolojini? Bu ciddi bir soru. Yani bak var, böyle bir şey var. Evet, bu adamlar bu big dataları topluyor. Fakat senin gündelik hayatına bu iş niye bu kadar yansıyor? Hayatının prosodisi kaymış. Olduğun adamdan daha farklı bir adam olduğunu düşünüyorsun. Belki de ihtiyacın var. Yani diyoruz ya, şakülümüzü bozan değişik süreçler geçirdik. Amca diyor ki ben de o kadar önemsiz bir adam değilim. Ha bak, Trump işi gücü bıraktı. Akşam hanıma eve gelirken ne alayım mesajımı, WhatsApp'tan yazdığım mesajımı okuyor ve evdeki ihtiyaçlarımın hepsini tespit ediyor Trump. Nedir? Ispanak, efendim maydanoz, dereotu. Bunların hepsi manavdan alınacak şeylerin. Hepsinden Trump haberdar. Olsun efendi, ne zararı var? <laughs> Diğer taraftan böyle de bir soru var. Ne zararı var? Netice itibariyle şunu söylemek isterim. Prozodimiz kaydı efendim. Prozodimiz bozuldu. Neden bozuldu? Bizim bir güftemiz vardı. Güzel bir güfteydi. Buna uygun hoş bir bestemiz vardı. Biz de bunu terennüm ediyorduk. Hayatımızı böyle orta sınıf güzel güzel yaşıyorduk. Ne gereği vardı bunu hemen bir marş formatına sokmanın, garip garip yerlere taşımanın. O güfteye bu beste uymadı. Orta sınıf olacağız, rahat olacağız. Nedir Allah aşkına bu küçük adam olmaktan yana tatminsizlik? Razı oluverin efendim. Bırakınız. Aşınızı da olunuz. WhatsApp'ınızı da icap ederse kullanınız, icap etmezse kullanmayınız. Big Data veriniz efendim, veriniz yani. Bu akşam ıspanak yediğinizi de varsın Trump bilsin.